Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, en son verdiğimiz kuru mayadan sonra barış çiçeğimizin son halini göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi ne demiştik? Kuru maya çiçekleri coşturuyor, açtırıyor demiştik. Evet, gerçekten de öyle arkadaşlar. Bunları görmeyiniz. Niye görmeyiniz? Bunlar çiçeklerini açıyor, sonradan kuruyor. Her çiçekte olduğu gibi. Mesela bunlar da bakın. Önce beyaz, sonra yeşile dönüyor. Sonra da bu şekilde kuruyor arkadaşlar. Sonrasında bunları dilerseniz alabilirsiniz. Kötü görüntü yapmasın diye. Şimdi kuru maya tarifi vermiştim. Hatırlarsanız 2 ayda bir, 3 ayda bir çiçeklerinize verin diye. Kuru mayayı çiçeklerimize verdikten sonra bakın arkadaşlar, yeni yeni tomurcuklar gelmeye başladı. Bu şimdi tomurcuk olacak. Aynı bununki gibi, bunlar gibi çiçek açacak sevgili arkadaşlarım. Yine aralarında da var ve çiçeğimiz oldukça büyük bir çiçek olmaya başladı. Ve ben bunu aşağı yukarı bir ay önce budamıştım arkadaşlar. Onun da videosu var. Ve yine yaprakları gelmeye başladı. Bakın yeni yeni yapraklar geliyor. Bu açacak, tomurcuk olmuş. Tekrardan yeşerdi, dallandı, budaklandı sevgili arkadaşlarım. Kuru maya çiçekleri coşturuyor. Kuru maya çiçekleri açtırıyor. Bir kovanın içerisine 2 litre kadar suyumuzu koyduktan sonra bir yemek kaşığı böyle dolu doluya kuru mayayı içerisine koyuyoruz. İyice karıştırıp çiçeklerimize veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Açmayan, coşmayan çiçek kalmasın sloganı ile tüm çiçeklerimizi coşturuyoruz. Şöyle bakın, bu çiçeğim yıllardır benimle. Dediğim gibi buduyorum, yine çoğalıyor, yine açıyor. Yaz kış açar arkadaşlar. Ve yaz kış böyle evimin içerisinde pencere kenarında duruyorlar. Bu kuru maya karışımını barış çiçeği başta olmak üzere tüm çiçeklerinize de verebilirsiniz. Ev ve balkon çiçekleri. Bu da diğer barış çiçeğimiz. Buna da kuru maya verirken size demiştim ki yeni yeni bakın yapraklarını canlanmaya başladı. Çok solgundu. Neredeyse kuruyacak hale gelmişti arkadaşlar. Şimdi kendini toparlamaya başladı. Yapraklarını artık yukarı doğru kaldırmaya başladı. Birkaç yaprağı var. Onlar da birkaç güne düzelecek sevgili arkadaşlarım. Dediğim o ki kuru mayayı çiçeklerinize veriniz. Bugünkü tarifimiz kuru maya sevgili arkadaşlarım. Ayrıca bakın bu da sukulent cinsi bir çiçeğimiz.
Şöyle alalım bunu da. Evet. Buna da verebilirsiniz. Suyu fazla sevmez. Haftada bir kere sulasanız yeterlidir. Sevgili arkadaşlarım, bakın neredeyse kurumaya dönmüş. Bunun artık sulanma zamanı. Mutlaka kurumaya tarifini buna da veriniz. Çiçeğiniz açsın. Çiçeğiniz büyüsün. Çiçeklerimiz coşsun sevgili arkadaşlarım. Bunun sulama zamanı geldi. Şu kadar miktarda etrafından geziyorum. Evet, bu su buna bir hafta yetecek sevgili arkadaşlarım. Bu şimdi normal su. Normal sulamasını yaptık bunun. Evin içerisinde duruyor. Yavrular verdi. Onları da ayrı bir saksıda çoğaltacağız sevgili arkadaşlar.